Sauerland in NRW. Mittelgebirgig, landschaftlich reizvoll.
Almanya'daki genel seçimde sandık çıkış anketine göre CDU, CSU %29 oyla birinci. Almanya'da yapılan genel seçimde ilk sandık çıkış anketine göre Hristiyan Birlik Partileri CDU, CSU, %29 oy oranıyla birinci çıktı. Almanya'da yaklaşık 59,2 milyon seçmenin oy kullanma hakkı bulunduğu erken genel seçimlerde oy verme işlemi yerel saatte 18'de sona erdi. Alman birinci televizyon kanalı ARD'nin yayınlandığı ilk sandık çıkış anketine göre, Hristiyan Demokrat Birlik Partisi CDU Genel Başkanı Friedrich Merz'i başbakan adayı gösteren Hristiyan Birlik Partileri CDU, CSU %29 oy aldı. Hristiyan Demokrat Birlik Partisi, CDU ve Bavyera eyaletinde teşkilatlanmış kardeş parti konumundaki Hristiyan Sosyal Birlik Partisi, CSU'dan oluşan CDU, CSU'nun oy oranı 2021'deki seçimlere göre 4,9 puan arttı. Aşırı sağcı Almanya için Alternatif AfD Partisi, bir önceki seçimlere göre oy oranını 9,1 puan artırarak %19,5 ile ikinci oldu. Mevcut Başbakan Olaf Scholz'u yeniden başbakan adayı gösteren Sosyal Demokrat Partisi'nin oy oranı bir önceki seçime göre 9,7 puan düştü. SPD, %16 oy oranıyla 3. sırada yer alıyor.
Die Wahl hat die Union gewonnen.
Bu oran böyle kalırsa SPD, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapılan genel seçimlerde en düşük oy oranını almış olacak. Yeşiller Partisi'nin de 2021'deki seçimlere göre oy oranı 1,2 puan düşerek %13,5'e indi. Başarılı bir seçim kampanyası yürüten Sol Parti'nin oyları ise bir önceki seçime göre 4,7 puan arttı. Meclise girmesi kesin gözüyle bakılan Sol Parti, sandık çıkış anketine göre %8,5 oy aldı. Hükümetten ayrılarak ülkede erken genel seçime gidilmesine neden olan Hür Demokrat Parti IFDP bu seçimlerde SPD ile birlikte büyük kayıp yaşadı. 2021'deki seçimlere göre oyu 6,5 puan düşen IFDP'nin oy oranı ilk sandık çıkış anketinde %4,9 olarak görülüyor. Seçim barajının %5 olduğu ülkede sonuçlar bu şekilde kesinleşirse, IFDP az farkla meclis dışında kalacak. İlk kez genel seçimlere katılan Sahra Wagenknecht İttifakı Anlayış ve Adalet İçin Partisi de %4,7 oy aldı. FPD ve BSW'nin %5'lik seçim barajını geçip geçmeyeceği merak ediliyor. İlk sandık çıkış anketine göre Almanya Federal Meclis'te sandalye dağılımı şu şekilde: CDU, CSU 211, AfD 142, SPD 116, Yeşiller 98, Sol Parti 62.
Ayrıca Danimarkalı azınlığın kurduğu ve özel düzenlemeyle seçim barajından muaf tutulan Güney Schleswig Seçmen Birliği SSW'de bir milletvekili ile mecliste temsil edilecek. Öte yandan seçime katılım oranının %84 ile 1990'dan bu yana en yüksek düzeye çıktığı bildirildi. Bu sonuçlara göre hiçbir parti tek başına iktidar olamıyor.
Die Wahl hat die Union gewonnen.
Ist uns in dieser Konstellation